Starttaki yerini aldı. Birinci koşuya katılacaklar starttaki emrinde start verildi. Bir numaralı Höyüklü bir buçuk boy kadar gerisinde kaldı diğer tayların. Orta kulvardan gelen yedi numaralı Başaran Fatom liderliği aldı ve farkı üç buçuk dört boya kadar çıkardı. İçeride beş numaralı Taycan, orta kulvarda dört numaralı Şovmen, dışlarına gelen altı numaralı Altın Yaşar onu takip ediyorlar. Beşincilikte iç kulvarda iki numaralı Özülkü var. Hemen dışında dokuz numaralı Rasat. Onun bir buçuk iki boy kadar gerisinde iç kulvarda sekiz numaralı Konaklı Hanım. Daha sonra bir numaralı Höyüklü sırasıyla son viraja yaklaşılıyor. Fark yine dört boy kadar yedi numaralı Başaran Fatom koşun lideri. İç kulvarda beş numaralı Taycan, orta kulvarda dört numaralı Şovmen onu ikinci ve üçüncü takip ederlerken üç boy gerilerinde iki numaralı Özülkü var. Daha sonra dokuz numaralı Rasat sırasıyla son düzlüğe çıkıldı. Fark üç boy kadar. İç kulvarda yedi numaralı Başaran Fatom liderliğini sürdürüyor. Orta kulvarda beş numaralı Taycan şimdi aradaki farkı azaltmaya çalışıyor. Daha geriden dış kulvardan dört numaralı Şovmen, en dış kulvardan da iki numaralı Özülkü atak yapıyorlar. Son iki yüz metreye girildi. Farklar azaldı. Orta kulvardan gelen beş numaralı Taycan içerideki yedi numaralı Başaran Fatom'dan liderliği alıyor. Dışından iki numaralı Özülkü geliyor. beş numaralı Taycan önde, fark bir boy dışarıdan. iki numaralı Özülkü atak yapıyor. İç kulvarda Taycan önde, az farklı iki numaralı Özülkü geliyor ve Özülkü son hatayla koşuyu kazanıyor. beş numaralı Taycan ikinci, yedi numaralı Başaran Fatom üçüncü, dört numaralı Şovmen de dördüncü oldu. iki numaralı Özülkü Okan İnce ile birinci koşuyu kazandı.